Ahiret gemisi kalkıyor. Sorumluluk ve mesuliyet bizim için artık hesap verilemez bir noktaya geliyor. Bugün, şimdi Gazze için mutlak ve muhakkak bir şeyler yapmamız lazım. Yarın çok geç olacak. Zaman meselesi aynı zamanda iman meselesi, İslam meselesidir. Vaktinde bir vazifeyi, ameli yapmadığımız zaman sonra yapınca bir kıymeti yok, bir değeri yok. Hani bir adam ömür boyu yaşadığı serveti vardı, malı vardı ama infak etmedi. Fukaraya vermedi. Ölürken bu adam ne diyecek? لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Biraz daha zaman versen ya Rabbi, keşke versen de şimdi ben bu maldan infak etsem, salihlerden olsam diyecek adam son anında bunu söyleyecek. Peki böyle bir adama zaman verilir mi? Mühlet verilir mi? Verilmez kardeşlerim. لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ. Yakın bir zamana kadar bana böyle müsaade ver dediğinde Allah Teala onun bu arzusunu asla onaylamayacak. Kardeşlerim, bir gemiye binip seyahat edeceğiz ya da uçakla gideceğiz. Vaktinde havaalanına, vaktinde limana gidemeyince gemi kalktıktan, uçak havalandıktan sonra gitmenin bir anlamı var mı? Artık binemezsin. Gemi ayrılmıştır. Gazze meselesi de işte böyle bir konu. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, Müslümanlar açlar, ekmek su bulamıyorlar ve bir şehir, ümmetin kahraman çocukları ne haldeler? Korkarım ki yarın Gazze'ye ekmek gönderdiğimizde çok geç olacak kardeşlerim. Ahiret gemisi kalkıyor. Sorumluluk ve mesuliyet bizim için artık hesap verilemez bir noktaya geliyor. Bugün, şimdi Gazze için mutlak ve muhakkak bir şeyler yapmamız lazım. Yarın çok geç olacak.